Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili Gonyalılar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Efendim, şu anda ben yetimhaneden yeni ayrıldım. Fotoğraf ve videoları biraz sonra müsait olunca göndereceğim. Bir taraftan arabada yürüdüğüm için ancak ses kaydımı gönderebiliyorum. Efendim, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sizlerden ve katkı sunan bütün kardeşlerimizden. Bugün öğrencilerimizin annelerini, velilerini davet ettik. Efendim, bir kısmının annesi geldi, bir kısmının abisi, amcası, artık akrabalarından kim varsa. Onlarla hem uzun zamandır yapmayı düşündüğümüz ama bir türlü fırsat bulamadığımız veli toplantımızı yapmış olduk. Kendilerine burayı niçin açtığımızı ve çocuklardan karşılığında ne beklediğimizi anlattık. Özellikle derslerine çok iyi çalışmaları gerektiğini, burada sadece onları yiyip içirip doyurmayacağımızı, doyurmanın ötesinde başka amaçlarımızın olduğunu, onların eğitileceklerini filan anlattık. Güzel oldu. Hepsi teşekkür ettiler, dua ettiler. Müzzemmil doğal olarak Sosyal İşler Bakanlığı'na haber vermiş. Böyle bir faaliyetimiz var, dağıtacağız diye. Ve bakanlıktan bir görevli gelmiş. Ondan sonra sanıyorum adam Hristiyandı. Değil mi Müzzemmil? Adamın adından öyle anlıyordum. Tanıştık. Fakat adam bizim söylediklerimizi gerçekten çok iyi anladı. Ve o da bize tercüman oldu tekrar. Burada bizim evlerimizde yediğimizden çok iyi yemek yiyor çocuklarınız. Ama karşılığında çalışmaları lazım filan. Onları tekrar teşvik etti. Güzel oldu. Ben de adama teşekkür ettim. Efendim. Sonra eşyalarımızı dağıttık. Mutlu oldular. Gittiler, aileler alıp gittiler. Ailelerine. Efendim şeyde yetimhanede çalışanlarımıza, öğretmenler, aşçılar, temizlikçiler vesaire onlara hediye ettik. Son birkaç tane kalanı da inşallah Müzzemmil yine uygun birilerine hediye edecek. Allah razı olsun. Çok teşekkür ettik arkadaşlar. Allah kabul etsin. Hasılı 40 tane erzak paketi dağıtmış olduk. Bunun içinde 25 kilo pirinç, 2 litre yağ, 800 gram, 2 tane 400 gramlık salça var. Bu bizim şeyde de Fosapa'da da dağıttığımız gıda kitleri. Zaten orada biz daha ucuza aldığımız için 11 binin üzerinde gıda kiti almışız. Gıda paketi. Onun için de oradan satın aldırdık ki biraz daha ucuza alabilelim diye. Durum bu efendim. Allah'a emanet olasınız. Yavrucukların yüzleri gülüyor.
Bir iki tanesi böyle yürek yakar cinsten ama bizim burada bir duble yetimlerimiz var. Neyse, kalanı sonra anlatayım. Selamünaleyküm Muammer Hocam. Şimdi bu iftarın üzerinde çok heyecanla beklenilecek bir şey değil ama bizim Gelkoto diye bir köyümüz vardı. Yani buranın bir köyü. Biz oraya yıllar önce mescit yaptık. Oraya bir imam görevlendirmiştik. Sonra teröristler köyü basmışlar. İmam bir gün önce köy işte baskın gelirken ayrılmış, eşyaları falan da evde. Tabii sonra teröristler aniden basınca bizim imamın bütün özel eşyaları dahil hepsi köyde kaldı. Köyden kaçarken yanına 12 tane çocuğu koltuğunun altına alıp kaçırmış. Adam 4 seneye yakındır köyde bu 12 çocuğu besliyor kendi imkanlarıyla. O kadar ilginç ki bize de söylememiş bunu. Biz sonra bir vesileyle öğrendik. Ondan sonra öğrenince bunlara yardım ettik filan. Bu 12 öğrenciden bir tanesinin babası köye kadar gelmiş ve çocuğunu görmüş. İkinci bir çocuğun babasıyla 2 veya 3 defa bir telefon görüşmesi yapılabilmiş. Geri kalan 10 çocuğun ailesi hayatta mıdır, sağ mıdır, nerededir, ne alemdedir hiçbir şekilde irtibat yok. Bu çocukların aileleriyle, çocukların ellerinde bir kısım telefon numaraları var ama bu telefon numaralarına hiçbir şekilde ulaşılamıyor. Aileler, çocukları, aileler hayattaysa, akrabalar hayattaysa çocukların nerede olduğunu biliyor mu? Biliyor da ya nasıl olsa güvende, rahatını bozmayalım diye mi aramıyorlar? Nerede olduğunu bilmiyor, onlar da mı arıyorlar? Çocuklar da mı öyle? Bunlar Lenon diye bir köyde kalıyorlar bizim İmam Davut'un yanında. Okula gidebilecek 3 tane öğrenciyi oradan alıp buraya bizim yetimhanemize getirdik. Çünkü köyde o çocuklar okula gidemiyorlardı. Sadece ikisi gidebiliyor. Ondan sonra onlardan birisi bugün böyle kapının önünde. Yani çocuk ağladı ağlayacak duruyor. Müzemmil dedik hocam bu her gün böyledir zaten dedi yani. Ben dedim ki ya ne oldu ya bugün küs gibi duruyor falan. Çocuğun konuşası da yok. Biraz konuştuk onunla. Az sonra indi kaldırım taşına sırtını bize dönerek oturdu.
Çünkü diğer öğrencilerin anneleri geldi. Diğer yetimlerin anneleri, abisi, amcası, herkesin ailesinden biri geldi. Efendim bir çuval pirincini aldı, çocuğuyla görüştü ve gitti. Bizim bu üç çocuğun gelen hiç kimsesi olmadı. Çünkü hayatta kalan bir akrabalarının olup olmadığını da bilmiyorlar. Şimdi ne dersin buna? Durum bu işte. Selamun Aleyküm.